ORKİD Başarılı Kadın Sporcular Podcast'ini sunar.
Orkid'in sunduğu Başarılı Kadın Sporcular programındasınız. Ben İlknur Yılmaz. Bu bölümde pimpon topunun peşinden giden, ona tutkuyla bağlanan bir şampiyonun hikayesini aktaracağız. Hikayenin kahramanı ana sınıfındayken masa tenisi oynayan ablalarla karşılaşır ve onların düşen toplarını toplamaya başlar. Masa tenisi oynamak isteyen var mı? İşte bu soru hikayeye gerçeklik katar. Çünkü artık düşen topları bırakıp raketi alma zamanıdır. E şampiyon olmak cesaret ister. Şampiyon olmanın en temel yoluysa fark yaratmaktan geçer. Kahramanımız herkesin sağ eliyle oynadığı oyunu sol eliyle oynuyor, rakipleri şaşkına çeviriyor. Tutku insanı neler yaptırmaz ki? Aynaya baktığında kendini bile tanıyamaz insan. Dönüştüğü şey karşısında şaşkına dönmemek elde değil. Yere düşen pimpon toplarını toplarken artık onlara hükmetmeye başlayan Avrupa şampiyonu bir masa tenisçi oluyor.
So, at the point of no return for the Turkish pair. Love the board in the third.
Bir sabah şampiyon olarak uyanmazsın. Süreçtir bu. Maçlara çıkmadan önce hayal kurarak o maçı önceden yaşadığını söylüyor. Bu sporun onda yarattığı duyguları üç kelimeyle anlatıyor.
Hırs, azim ve başarı.
Dünyada on altıncı sırayı alınca hikaye elbette bitmiyor. Tam tersi yeni başlıyor. Hedef, olimpiyat oyunlarına giden ilk yerli sporcu olmak. Kendine inancı tam. Sistem de değişti, puan toplamakta zorlaştı. Ama ben yine de neden olmasın diyorum. Onlar yapıyorsa ben de yaparım diyor. Şampiyon olmak fedakarlık ister. Arkadaşları bir yere davet ettiğinde şu sözlerle davetleri reddediyor.
Antrenmanım var.
Sosyal aktivitelerde biraz geride kaldığını kendisi de itiraf ediyor. Sosyalleşebilmek için ders aralarını bekliyor. Antrenmanın onun için okuldan daha önemli olduğunu da söylüyor. İşte tutkuyla bağlanmak böyle bir şey dedirtiyor. Pimpon topuyla olan macerasına ailesini de dahil ediyor. Onlar da kızları gibi masa tenisi oynamaya başlıyor.
Acaba yirmi yıl sonra da hayatında masa tenisi olur mu? İşte bunların hepsine röportajda cevap veriyor. Peki kim bu pimpon topuna tutkuyla sarılan, sol eliyle tüm rakipleri şaşkına çeviren şampiyon?
Point of no return for the Turkish pair.
Evet, milli masa tenisçi Özge Yılmaz. Hoş geldin Özge.
Hoş buldum, merhabalar.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Çok iyiyiz. Seni gördük, daha iyi olduk. Nasıl gidiyor antrenmanlar?
Antrenmanlarım iyi gidiyor. Yeni maçtan geldik. Antrenmanlara gideceğiz yine. Antrenmanım var.
O zaman ben seni çok tutmadan sorularıma başlayayım. Özge, pimpon topuyla olan yolculuğun nasıl başladı? Neden masa tenisi?
Şöyle, ana sınıfındayken e, çıkışta ablalarımı görüyordum. Orada masa tenisi oynuyorlardı. Ben onlara toplarını veriyordum. Orada ilk dikkatimi orada çekti. Sonra e, dördüncü sınıfta beden eğitimi öğretmenimiz gelip masa tenisi oynamak isteyen var mı diye sordu. Ben de orada başlama kararı aldım. Sonra gittiğimde seçmelerde sağ elimle oynayıp elendim. Sonra sol elimle tekrardan başladım. Şu an solak masa tenisi oynuyorum. Sağ elle oynayamıyorum. Böyle başladım.
Solak olmanın avantajları veya dezavantajları var mı?
Solak olmanın avantajları var. Genelde herkes sağ olduğu için sol oyuncular daha az var. O yüzden ters gelebiliyor. Bu avantajı var.
Aa, evet, şaşırtırsın sen. Çok enteresan ama düşen topları toplarken Avrupa şampiyonu bir masa tenisçi olmak. Bu spor senin için ne ifade ediyor? Sen de yarattığı duyguyu üç kelimeyle tanımlasan onlar ne olurdu?
Hırs olurdu, azim ve başarı.
Hırs, azim, başarı diyorsun. Peki bir masa tenisi sporcusu koordinasyon ve dikkati güçlendirmek için masa tenisi dışında farklı antrenmanlar yapar mı? Nasıl hazırlanır maçlara?
Nasıl söyleyeyim? Hayal kurmak. Bunu çok yapıyorum. Ee, masa tenisi maçına çıkmadan önce o maçı önceden yaşıyorum yani. Hayal kuruyorum. Bu maçta nasıl oynayacağım falan diye düşünüyorum.
Bu senin kendi içinde yaşadığın. Peki antrenman biliminizde yaptığınız farklı antrenmanlar var mı? Masa tenisi dışında fitness yapıyor musunuz veya farklı? Ben atıcı ile konuştuğumda biz bisiklet sürüyoruz diyor. Onun gibi.
Biz fitness yapıyoruz çünkü güç gerekiyor. Masa tenisinde de gerekiyor. Çünkü topların hızlı gitmesi gerekiyor rahat oynamamaları için. Hız çalışması oluyor çünkü ayaklar çok önemli, denge önemli. Bunları yapıyoruz.
Peki. Geçen yıl kendi yaş grubunun dünya sıralamasında on altıncı sıraya yerleştin. Bu bugüne kadarki Türkiye'nin ulaştığı en yüksek seviye olarak duyuruldu. Keza Avrupa şampiyonu bir sporcusun. Bu başarılarının sana spor yöneticileri tarafından geri dönüşü nasıl oldu?
Antrenörlerim e, her zaman sıralamamın yükselmesi için çabalıyorlar. Benim sıralamamın en iyi olması için bana moral konuşması yapılan motive ediyorlar ve orada dünya sıralamasında on altıncı olduğumda gerçekten çok mutlu oldular. Yani bunu başardığım için benimle gurur duydular. Ve her zaman daha iyisini istediler yani benden. Bu zamanda bitmedi dediler. on altıncı oldum diye bitmedi. Daha iyi olabilirsin diye beni desteklediler. O yüzden daha çok çalışıp daha çok ilerlemeye çalışıyorum.
Hadi bakalım. Olimpiyat oyunlarında mücadele eden ilk yerli sporcu olmak istiyorsun. Daha önce yaptığımız röportajda da konuşmuştuk bunu hatta. Peki bu hedefine yönelik çalışmaların ne durumda? iki bin yirmi dört Paris yolu gözüküyor mu?
Şöyle, bizde dünya sıralamasının büyük bir önemi var. Şu an puan toplamak gerçekten daha da zorlaştı. Sistemi değiştirdiler. Ama ben her zaman gidebileceğime inanıyorum. Çünkü antrenmanlarımı yapıyorum. Neden olmasın diyorum. Yani neden başkaları gidebiliyorken ben gidemeyeyim diye düşünüyorum. Ve iki bin yirmi dört olimpiyatları için turnuvalara katılıyoruz. O turnuvalarda maç aldığım sürece puanım artıyor ve sıralamam da ilerliyor. Ve iki bin yirmi dörtte gidebileceğime inanıyorum. İnşallah giderim.
Arkadaşlarım gezmeye giderken beni arıyorlar, davet ediyorlar. Ben de onlara benim antrenmanım var, hedeflerim var. Ancak onu başardıktan sonra görüşebiliriz diyorum. Bu sözleri seninle yaptığımız başka bir röportajda sen söylemiştin. Peki sosyalleşme ihtiyacını nasıl gideriyorsun?
Şöyle, benim hocam zaten her zaman masa tenisi olarak düşünme diyordu. Masa tenisi antrenmanını yerinde yapıyorum şu an. Ee, zamanım oluyor, okulda görüşebiliyorum arkadaşlarımla. Ancak öyle yani sosyal aktivitelerimi değerlendiriyorum ders aralarında falan. Yoksa antrenman saatlerim benim için daha önemli okuldan.
Peki e, rest day dediğimiz dinlenme gününde ne yapıyorsun? Ya da haftanın kaç günü dinleniyorsun? Dinleniyor musun? Onu da sormak lazım tabii.
Şöyle, e, haftanın altı günü kesin antrenmanım oluyor. Antrenman olmadığı zamanlarda da zaten cumartesi, pazar Süper Lig maçlarımız oluyor. Yani pek dinlenme şansım olmuyor. E, o yüzden sosyal aktivitelerde biraz geride kalıyorum. Belki antrenmandan sonra arkadaşlarımla dışarı çıkabiliyorum akşam. Böyle değerlendiriyorum.
Özge, evet olimpiyatlara gitmek istiyorsun. Bunun için çalışıyorsun. Peki kariyer planında masa tenisini nereye koydun? yirmi yıl sonra da hayatında olacak mı?
Evet, yirmi yıl sonra da benim hayatımda olur. Çünkü şu an antrenörlük okuyorum. Masa tenisi antrenörü olmayı düşünüyorum. Tabii bunun dışında farklı branşlara da yöneliyorum. Biraz tenis antrenörlüğü uzmanlığı, yine raket sporlarında. Ee, masa tenisi benim için gerçekten çok önemli. Şu an hayatımın her yerinde masa tenisi yani. Masa tenisi maçlarına gitmesem bile diğer maçları izliyorum sürekli. Ailem de benimle oynuyor. Beni gördükçe oynamak istiyorlar.
Annenle babana da e, yardımcı oluyor musun peki?
Zaten sürekli beni izledikleri için yani hareketlerin çoğunu yapabiliyorlar. Ama daha annem daha çok başarılı bu konuda. Daha çok izliyor beni çünkü.
<laughs> Özge'yi izleyen masa tenisinde başarılı oluyor yani.
<laughs> Aynen, biraz öyle oluyor galiba.
<laughs> Masa tenisi oynamaya karar verirsem e, bol bol seni izleyeceğim Özge. <laughs>
Teşekkür ediyorum.
Özge, benim e, programa katılan her sporcuya sorduğum bir soru var. Spor yapmak, sporcu olmak isteyen kız çocuklarına buradan nasıl bir mesaj vermek istersin?
Öncelikle bence herkes spor yapmalı. Çünkü spor gerçekten çok önemli. Kızlar biraz daha spora şey olarak bakmıyorlar. Hep erkekler spora daha yönelik diye düşünüyorlar. Futbol, özellikle futbolcu olanlar. Bence kızlar daha başarılı olabilir sporda. Ben buna daha çok inanıyorum. Ee, her branşta varız yani.
Özge, e, yayınımıza katıldığın için çok teşekkür ederiz. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ediyorum.
ORKİD'in sunduğu Başarılı Kadın Sporcular programında bir bölümün daha sonundayız. Bu bölümde pimpon topuna tutkuyla bağlanan bir şampiyonun hikayesine kulak verdik. Şampiyon olmak için en gerekli unsurun ne olduğunu öğrendik. Hedefe giden yolda nelerden vazgeçileceğine, geride neler bırakılacağına şahit olduk. Bir sonraki bölümde sizleri yine bir şampiyonun hikayesiyle buluşturmak için burada bekliyor olacağız. Çünkü onlar dinlenmeye değer.
ORKİD, Başarılı Kadın Sporcular Podcast'ini sundu.